Merhaba arkadaşlar. Bugün kaskot yükselteçlere devam edeceğiz arkadaşlar. Kaskot devrelere. Bugünkü sorumu fotoğrafını çekip ekledim. Daha düzgün bir şekilde. Bu soruya bakacağız. Burada arkadaşlar geçen ders B J T'ye bakmıştık. Şimdi F E T'e bakacağız. F E T'te de durum aynı arkadaşlar. Kaskot devreleri çözerken demiştik ki ne yapıyoruz? A C analiz yapıyorduk. A C analizde arkadaşlar kondansatörleri kısa devre, D C an, e, D C gerilim kaynakları da kısa devre olacaktı. Şimdi arkadaşlar kondansatörleri kısa devre yapalım. Direkt kısa devre yaptım. Burası toprağa gitti arkadaşlar. O zaman bu devre, bu direnç boşa gitti. Onun için arkadaşlar direkt şu kısım toprağa gitmiş oldu. Sonra arkadaşlar C S kondansatörüne bakalım. Bunu da kısa devre yapacağız arkadaşlar. Onun için arkadaşlar yine, e, source kısmı toprağa gitmiş oldu burada da gördüğünüz gibi. Şurası olmasa da olur. Yani direkt şuradan toprağa götürmüş olduk. C C kondansatörünü arkadaşlar kısa devre yaptım. Orası şuraya denk geliyor. Tam buraya. Onu da kısa devre yaptık. Sonra C I kondansatörünü kısa yap-, devre yaptık burası. Buradan akan akım arkadaşlar I I akımı. Ee, burada arkadaşlar F E T'in özelliğinden dolayı, dolayı I G bir akımı diyelim. sıfır. Buradan akım akmıyordu. Sonra arkadaşlar şuradan da yine akım akmayacak. Bu da I G iki akımı. I G iki burası da sıfır. Buradan akan akım arkadaşlar I I iki. Şuradan akan akım I I iki ve I, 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 I sıfır ne olacak arkadaşlar? bir olacak. Bu şekilde bunları yazdık. Bu, e, başka bu şekli nasıl çiziyorduk arkadaşlar? Direkt bir F E T'i çiziyorduk arkadaşlar. Burası F E T'in içindekiler. Şurada C M V G S bir var. Sonra bu ucu arkadaşlar R G bir direncini taktık. Sonra ona paralel V I. Direkt bunu kısa devre yaptık şuraya arkadaşlar. Sonra R D bir direncini taktık. Bu soruda R sıfırı dahil etmemizi istediği için arkadaşlar C M V G S'ye paralel R sıfırı takmışız. R D biri takıyoruz. R D bir taktıktan sonra arkadaşlar şuraya R G iki direnci, şu R G iki direnci.
Şu R G bir direnci. Sonra arkadaşlar şuraya yine G M V G S'yi koymuşuz. R sıfırı bu soruda takmamız istenmiş. Takmışız. Sonra R D iki ve şuraya da R L'yi takmışız. Şurası I sıfır arkadaşlar. Kaskot devrelerde arkadaşlar demiştik ki iki tane A V var. A V bir çarpı A V iki. Bunlar gerilim kazancıydı. A V bir çarpı A V iki A V T'yi verir bize. Bunlar aynen arkadaşlar bir de akım kazancı vardı. Bu da A I bir çarpı A iki, A iki idi. Şimdi arkadaşlar bunu da öncelikle A V biri bulalım. A V biri. Yeşil kalem alayım. A V bir. V sıfır bölü V I. Bunlar tabi arkadaşlar birinci F E T için. Bu şu, şu birinci F E T bir. Bu da arkadaşlar ikinci. Öncelikle birinci için bulacağız arkadaşlar. Şurası arkadaşlar V sıfır ve de V I iki, V sıfır bir. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Akım kaynağını şurası artı eksi olacak. Burası eksi. Bunun ters yönde gitmesi gerekiyor. Akım kaynağını, bağımlı akım kaynağını, çünkü V G S bire bağlı. Bunu ters çevirmem gerekiyor. Te-, ters çevireyim. Eksi G M V G S bir. Buradaki arkadaşlar bu devrenin sonuna kadar ki dirençleri almam lazım. Bunlar da üçü de birbirine paralel. R sıfır paralel, R D bir paralel, R G iki. Burada yazıyor arkadaşlar. Uzadı uzadıya yazmayayım. Bu da böyle. Sonra arkadaşlar bize V i'ye bakacağız. V i neresi? Buradan şurası V i bir. Buradan G N'de değil mi? Buradan buraya kadar olan voltaj. Burası da ne arkadaşlar? V G S. Şuraya da arkadaşlar V G S bir yazacağız. Bunlar sadeleşecek ve birbirini götürecekler. Burada arkadaşlar V G S'ler gitti. F E T'te sadeleşecek olan V G S'ler, B J T'lerde ise sadeleşecek olanlar arkadaşlar I B akımıdır. Sonra arkadaşlar A V ikiye bakalım. A V iki için turuncu alalım. A V iki. A V iki eşittir arkadaşlar V sıfır iki bölü V I iki.
V sıfır neresi arkadaşlar? Şurası artı, şurası eksi. Burası V sıfır. O zaman ne yapacağız? Yine akım kaynağımızı G M V G S ikiyi ters çevireceğiz. Burada var arkadaşlar, çevirmişim. Eksi G M V G S iki. Sonra buradaki dirençler. Bu üç direnç birbirine paralel arkadaşlar. Paralel yapıp tek bir direnç gibi düşünüp buradaki voltajı bulacağız. R sıfır paralel R D iki paralel R L demişiz. Tamamdır. Şurası da arkadaşlar V I. V I voltajı ne? Buradan G N D'ye kadar, yani V G S iki yapıyoruz arkadaşlar. Bu da buradan geliyor. A V T'miz ne oluyor? A V T A V T A V bir çarpı A V iki arkadaşlar. Toplam voltaj kazancımız bu. Sonra arkadaşlar Z i'ye bakalım. Z i'miz neresi? Z i'ye bakalım şuradan. Z i. Z i arkadaşlar neydi? V I bölü I I değil mi? V I bölü I I. V I burası arkadaşlar. I I de burası. Buradan akan akım sıfır. O zaman buradaki akım ne eşit arkadaşlar? I i'ye. V I eşittir I I çarpı, şöyle olmaz mı? V I eşittir I I çarpı R G. R G bir. V I bölü I I o zaman arkadaşlar R G bir olur. Burada bir de Z sıfır var arkadaşlar. Hemen şurayı temizleyip Z sıfıra bakalım. Şöyle şurayı temizleyeyim. Z sıfır. Z sıfırda ne yapıyorduk arkadaşlar? Z sıfır eşittir V T bölü I T V I eşittir sıfır arkadaşlar. V I arkadaşlar kısa devre yapacağız. Yaptık. Burası toprağa gitti. Burası toprağa gittiği için arkadaşlar şu dirençte direkt kısa devre oldu. Buradan arkadaşlar burası sıfır. V G'miz sıfır oldu. V source da sıfır. V G S sıfır oldu. V G S sıfır olduğu için arkadaşlar bağımlı akım kaynağı açık devre oldu. V G yine arkadaşlar buranın V G ikisi de sıfır olacak. Source da sıfır. Yine bu da gitti arkadaşlar. O zaman Z sıfır ne arkadaşlar? Z sıfır R sıfır paralel R D iki olur. Z sıfır eşittir R sıfır paralel R D iki. R L neden olmaz arkadaşlar? Niye üçü birbirine paralel değil? Çünkü Z sıfır arkadaşlar R L direncinin önünde gelmiş. O zaman R L direncine bakmıyoruz. İki direnç arasında paralellikten R sıfır paralel R D iki diyoruz. Bu sorumuz da bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Başarılar.